Merhaba gençler, Zemin Mekaniği iki derslerine devam ediyoruz. Daha önceki derslerimizde zeminimizin sıkılık ve gevşeklik durumuna göre, drenaj koşullarına göre farklı davranışlar gösterdiği üzerinde durmuştuk. Neydi bu davranışlar? Drenajlı durumda zeminimizin sıkı kum olması veya gevşek kum olmasına göre kayma deplasmanlarına veya kayma deformasyonlarına nasıl direnç gösterdiğini buralarda konuşmuştuk. Hemen sonrasında drenajsız durumda yine sıkı kum ve gevşek kumumuz vardı. Bizim kayma deformasyonlarına acaba nasıl bir dayanım gösterdiğini yine o dersler boyunca konuşmuştuk. Gelin şimdi buradaki bu davranışları göstermesinin sebeplerini bir görsel üzerinde anlatmaya çalışalım. İlk koşulumuz drenajlı koşul. Drenaj kelimesi nereden geliyordu? Ortamdaki suyun ortamı terk etmesine veya dışarıdan ortama gelmesine izin verdiğiniz zaman drenajlı koşulları kabul ediyorsunuz demektir. Şimdi sıkı kumumuz şurada görülen ilk görselde zemin taneleri şuradaki daireler olarak kabul edin. Sıkı durumda bakınız arasındaki tanelerin arasındaki veya burada daireler olarak ifade edilen şekillerin arasındaki boşlukların az olduğunu görüyorsunuz. Sıkı kum oradan geliyor. Yani arasındaki boşluklar az ve taneler, ki burada daire olarak gösterilmişti, daireler birbirine çok yakın olarak duruyorlar. Tabii ne var çocuklar? Zemin ortamı boşluklu bir yapıydı. Buradaki boşlukları biz ne yapamıyoruz çocuklar? Sıfır hale getiremiyoruz. Her halükarda bir boşluğumuz kalıyor. Ama bu boşluklar az olsa zeminimiz sıkı kum olarak ifade ediliyor. Hemen altındaki görselde yine tanelerimiz daire şeklinde gösteriliyor. Arasındaki boşlukları görüyorsunuz. Bu boşluklar yukarıdakine göre biraz daha fazla. Bu da gevşek olarak ifade ediliyor. Aynı kumun sıkı haldeki dizilimi ve gevşek haldeki dizilimini görüyorsunuz. Şimdi bir yükleme yapıyoruz ve zeminde kayma gerilmeleri oluşuyor. Zaten kayma gerilmeleri olmasa bizim konumuz olmaz zaten. Zemin tanelerine bakınız bir kayma gerilmesi uygulanmış ve taneler bu kayma gerilmelerinden dolayı birbirlerinin üzerinde hareket etmeye başlıyor. Sıkı kumumuz bakınız Sıkı halden gevşek kum durumuna geliyor. Çünkü niye? Buradaki taneler şuradaki kayma gerilmesinden dolayı yukarı doğru hareket etmek istiyor ve şu hali alıyor. Peki bu hali alınca ne oluyor? Aradaki boşlukların arttığını görüyorsunuz. Yani ne oldu? Sıkı kumumuz gevşedi veya genişledi. Bu genişleme kavramı nereden geliyormuş? Arasındaki boşluklar ya da E olarak ifade edelim boşluk oranı. Boşluk oranı E bir, ikinci durumda E iki olsun. O zaman ikinci durumdaki boşluk oranı birinci durumdaki boşluk oranından fazla. Yani bir genleşme oluyor. Taneler arasındaki boşluklar arttığı için zeminimizin hacminde bir artış meydana geliyor. Biz bunu aslında şuradan demiştik zaten. Bakınız ne demiştik? Sıkı kumlarımız kayma gerilmeleri veya kayma deplasmanları uygulandığı zaman expansion, yani zeminde bir genleşme olarak bakınız sıkı kumdaki hacim artışının sebebi demek ki buymuş. Gevşek kumda da bunun tam tersi hacminde bakınız bir azalma bekliyoruz. Yani compression, yani bir sıkışma bekliyoruz. Şimdi gelin bunu görelim. Gevşek kumumuz yine bir dış yükleme uyguladık veya bir efektif gerilmede bir değişim oldu. Zemin tanelerine bir to kayma gerilmesi uygulandı ve gevşek durumdaki zeminimiz bakınız taneler birbiri üzerinde hareket etmek istiyor ve arasındaki boşlukları azaltıcı yönde, yani gevşek kumdan sıkı kum durumuna geçiyor. Peki boşluklara bakalım. E bir yine yazalım. Buradaki boşluk oranıyla ikinci durumdaki boşluk oranını incelediğimiz zaman ilk haldeki boşluk oranında bir artış olmadığını görüyoruz. Yani bir sıkılaşmadan dolayı boşluk oranında bir azalma görüyoruz. Yani yukarıdaki durumun tam tersi olduğunu görmüşsünüzdür. Peki bu sıkı durum veya bu gevşeme durumu acaba bizim zeminimizin kayma direncinde nasıl bir davranış gösteriyor? Tekrar hatırlayalım. Bakın şurada olduğu gibi. Sıkı kumda bir pik değer ve sonra bir azalış. Bu azalışın sebebi nedir? Onu hemen inceleyelim. Şimdi ilk durumda bir genişleme var. Yani bir gevşeme meydana geliyor. Peki bu gevşeme nasıl ne olarak karşımıza çıktı? Boşluk oranlarında bir artış olarak çıktı. Bakınız hem sıkılıktan bir kaybımız var. Yani zeminimiz gittikçe gevşemeye başladı.
Bir de genişlemeden dolayı onu söylemiştik zaten. Boşluk oranında bir artış oldu. Hem de bu boşluklarda çocuklar diğer duruma göre farklı bir durum olacak. Ne olacak? Biz drenaja izin verdiğimiz için, ne demek drenaja izin verdiğimiz için? Buraya su da gelebilir. Yani ortamdaki su buraya da gelebilir. Buradan da çıkış olarak kendini gösterebilir. Drenaj iki yönlü yani. Hem çıkışına hem de girişine izin veriyorsunuz demektir. Bakınız boşluk oranı arttığı zaman bu boşluk oranı, yani yeni boşlukların oluşacak, oluşan yeni boşluklara dışarıdan su gelir mi? Buraya bir su akışı olacak mıdır? Evet olacaktır. Çünkü niye? Artık zemin ortamında yeni boşluklarımız var. Ya bu doygunsanız, yani yeraltı su seviyesinin altındaysanız etraftan su çekeceksiniz demektir. Veya e, doygun olmayabilirsiniz. Kısmi doygun da olabilirsiniz mesela. O zaman da ne olacak çocuklar? Biraz su, biraz da hava çekeceksiniz demek. Ama her halükarda hem genişliyorsunuz hem de yeraltı su seviyesinde altındaysanız veya etrafta yeraltı suyu varsa buradan su çekişi oluyor. İşte bunlar sizin dayanımınızı düşürüyor. Aynı durumu gelin gevşek kumda da bir inceleyelim. Yine drenajlı bir durumumuz var. Boşluklarımızda bakınız bir azalma yönümüz var. Yani ilk haldeki boşluk oranımız ikinci haldeki boşluk oranımıza göre fazla. Yani gevşek kum durumundan sıkı kum durumuna geçiyoruz. Peki buradaki boşluk az olduğuna göre buradaki daha önceden var olan boşluklardaki bir şeyi kaybetmemiz lazım. Neyi kaybediyoruz? Burada şu boşlukları dolduran su mu var sizin? Hava mı var? İkisi varsa buradaki boşluklar azaldığına göre suyla hava kısmına bir sıkışma olacak. Artı, şimdi diyeceksiniz ki hocam bu tanelerde gelen bir gerilme artışı olmayacak mı? Evet, o da olacak. Onu sonradan konuşayım. Şimdi buradaki daha önceden geniş olan boşluklar azalıyor ve ortamda sizin ortamınızda su, sadece su da bulunabilir yeraltı su seviyesinin altındaysanız veya diyelim ki ikisi de var. Yani bu ikisinde bir ne olacak çocuklar? Daha önceden geniş olan boşluklarda burada yeni dizilime göre biraz daha az boşluk olacak. Demek ki bu ikisini siz sıkıştırıyorsunuz. Yani ne demek istiyorum? Bunlara aslında git diyorsunuz. Çünkü niye bakınız? Daha az bir boşlukla karşılaştık. Peki buradaki hava bu sıkışma etkisinden dolayı bir yere gider mi? Havanın herhangi bir direnç şeyi yok çocuklar. Herhangi bir direnç gösterme kabiliyeti yok. Yani kayma gerilmesi alamaz. O da ne olacaklar? Eğer bir hava kısmı varsa, yani şurada hava varsa bu sıkışır zaten. Yani şuradaki kısım havayla doluysa bu şekilde hemen sıkışır zaten. Sıkıntı ne çocuklar? Suyun olması. Eğer daha önceden şurada su varsa siz bunu eğer şuradaki to ile birlikte sıkışma yönlü, yani sıkı duruma getirmek istediğiniz zaman buradaki suya bir basınç uyguluyorsunuz. Ne yapıyorsunuz?
Bir boşluk suyunda bir basınç oluşturmaya çalışıyorsunuz. Peki drenajlı koşullarda boşluk suyu basıncı böyle bir basınç oluştuğunda acaba böyle bir artışı biz suda görebilir miyiz? Yani suyun normalde bir var olan boşluk suyu basıncı olabilir. Ekstradan bu gevşek kum durumundan sıkı kum durumuna geçerken oluşacak olan şu gerilme artışını alır mı? Alır gibi olur ama ne yapar çocuklar? Bizim suyun şöyle bir tuhaf bir yeteneği var. Bu gerilme, yani şu gerilme artışını, şuradaki sıkılaşmadan dolayı oluşacak olan artık boşluk suyu basıncını alır gibi olur. Ama bakar ki sizin koşullarınız drenajlı, yani sen suyun çıkışına izin veriyorsun. Bakınız burada suyun girişi değil, suyun buradan ortamı terk etmesi oluyor ve bu gerilmeyi almadan, yani bu gerilme yükselmeden, boşluk suyu basıncında bir artış olmadan su ortamı terk eder, yani drenaj olur. İşte bizim bu drenajlı koşullarda ne diyorduk çocuklar? Bizim aslında hacim değişimine izin verdiğimiz, işte bu hacim değişimine izin vermeden kasıt nedir? Bakınız, genleşme yönlü, yani ortama yeni su, hava ekleme demektir. Veya ortamdaki havanın sıkışması, hava hacimlerinin sıkışması veya suyun drenajlı koşullardan dolayı ortamı terk etmesi. İşte bizim hacim değişimine izin vermemizin sebebi bu. Peki madem su ortamı terk ediyor, yani bu delta U'yu almıyor. Yani buradaki gerilmeyi, yani şuradaki T'nin etkisini üzerine almıyor. Peki bu T'nin etkisini şu anda kim alıyor? Hepsini tane alır çocuklar. Efektif gerilme artarak ne yapar çocuklar? Daha sıkı bir hale geldiği için taneler ne olur çocuklar? Burada biraz daha yük, daha fazla yük alır. Ama şimdi diyeceksiniz ki hocam, peki bu yük alırsa ne olur? Şimdi buradaki yük artışı, yani taneye gelen yük artışı olsun, taneyi parçalayamazsınız. Çünkü şunu da bir bilgi olarak size söyleyeyim. Bir ta, şöyle bir şey çizeyim. Kum tanesi çizeyim. Kum tanesini ezebilir miyiz? Eğer şu derece bir kuvvetiniz varsa, bin ile on bin kilopaskallık bir yükünüz varsa böyle kesebilirsiniz. Ya şöyle diyeyim, e, e, kum tanesini böyle par-, e, kırabilirsiniz. Ama kırılsın ne olacak? Hala yük taşımaya devam eder mi? Eder. Peki bakın burada da gerilme alıyor. Ben buradaki gerilme asla buradaki taneyi kıramaz veya kırsa dahi hala yük taşımaya devam eder. O benim için önemli değil. Benim için ne olur çocuklar? Hacim değişimi önemli. Çünkü suyun ortamı terk ettiğini görüyorum. Peki bu su ortamı terk ettiği zaman ne oluyor? Suyun o yağlandırıcı etkisi azalıyor. Yani suyun ortamı terk etmesi benim için faydalı. Niye? Benim Şurada gösterdiğim deplasman, yani şu ilk duruma göre deplasman uyguladım, yatay deplasman uyguladım. Sıkı duruma doğru gidiyorum şimdi. Gevşek durumdan sıkı duruma doğru gidiyorum. Yani her deplasman yerinde, yani şuradaki boşlukları azaltıcı yönde deplasmanlarla karşılaştığım zaman benim zeminimin direnci de artmaya başlıyor. Niye? Hem susuz bir ortam, daha kuru bir ortam. Yağlanma etkisinden dolayı bu taneden birbirine göre hareket etmeleri azalıyor. Artı bir de ne oluyor çocuklar? Boşluklarım azalıyor. Daha sıkı bir iskelet haline geldiğim için tau F'im artmasını bekliyorum. Yani sıkı durumdan gevş-, gevşek duruma doğru giderkenki etki tam ters olarak gevşek kumdan sıkı duruma giderken daha fazla bir gerilme olarak karşıma çıkıyor. Buradaki durum tau F'in yenilmesi şeklinde, yani azalması şeklinde oluyor. Hemen bunu inceleyelim tekrar grafiğimizde. Bakınız şurada göstereyim. İşte bir pik değeri var. Şurada bir pik değerim var. Bir pik değerim var burada. Sıkı durumda bakınız gidiyorum. Pik değerden aşağı düşüyorum. İşte bu düşmenin sebebi neymiş çocuklar demek ki? Benim aslında gevşeme yönünde, yani sıkı kumdan kayma deplasmanları uygulandıkları zaman benim buna göstereceğim kayma direnci, bakınız belli bir yere kadar deplasmanları arttırıyorum. Belli bir yere kadar direnç gösteriyorum ama belli bir yerden sonra ne yapıyorum çocuklar? O direnci kaybediyorum. Yani aşağıya doğru düşmeye başlıyorum. Ama bakınız bunu aynısını gevşek kumda baktığım zaman bakın deplasmanlar benim direncimi arttırıcı yönde. Ki az önce konuştuğum şey de buydu zaten. Ortamı terk eden suyun etkisi, havanın, hava dolu bir e, hacimde varsa bunların sıkışma durumu benim bakınız direncimi, deplasmanlara karşı direncimi yavaş yavaş arttıran bir etki. Şunu da söyleyelim o zaman. Demek ki benim sıkı kumlarda ilk anda belli bir yere kadar, yani ilk kritere kadar iyi direnç gösterdiğimi görüyorum. Ama benim için kritik durum bu pik durumdan daha ötedeki deplasmanlarda kritik oluyor. Peki gevşek kumda eğer ilk zamanlar benim göçmem olmuyorsa diğer deplasmanlarda bakın zaten direncim arttığı için yani benim için kritik durum şu ilk anlar oluyor. Sıkı kumda sonraki durum kritik oluyor. Gevşek kumda ise ilk durum kritik oluyor. Yani ilk zaman yenilmesem sıkıntı yok gevşek kumda, ama sıkı kumda ilk zaman yenilmediğim demek asla o zeminde göçme olacak, göçme olmayacak demek değildir. İlerleyen zamanlarda daha düşük kayma direncine sahip olabilirim. O da benim için kritik durum olabilir yani.
Gelin şimdi de drenajsız durumda sıkı kum ve gevşek kumun bu yatay deformasyonlara nasıl bir kayma dayanımı gösterdiğini incelemeye başlayalım. Bakınız şimdi bunu konuşurken ne demiştik? Artık boşluk suyu basıncı, yani ortamda bir boşluk suyu vardı ve yeni bir boşluk suyu basıncının oluşacağını görüyorum. Yani artık bu ekstradan oluşacak bir boşluk suyu basıncı sıkı kumlarda eksi olarak ifade ediliyor. Ama gevşek kumlarda bu pozitif, yani ne demek bu? Boşluk suyu basıncını arttırıcı yönde etki ettiğini görüyorum. Yani sıkı kumda boşluk suyu basıncını azaltacak, gevşek kumda boşluk suyu basıncını arttıracak. Bu nereden geliyor? Şimdi ona bakalım. Yine bizim gra-, e, şeklimizi görüyorsunuz. Bu şekil etrafında konuşmaya başlayalım. Durumumuz drenajsız durum. Peki bu drenajsız durum nedir? Zemin ortamında hacim değişimine izin vermiyoruz. Hacim değişimi ne demiş çocuklar? Ortama yeni su ve havanın, var olan su ve havanın yanına yeni giriş ve çıkışlara izin vermediğimiz durumu konuşacağız. Şimdi bakınız yine sıkı kumumuz burada. Zemin taneleri tau kayma gerilmesiyle yükleniyor ve zemin tanelerinin birbiri üzerinde hareket etmesi sağlanıyor. Ve ne demişti çocuklar? İlk durumdaki boşluk oranı E bir ile ifade edelim. İkinci durumdaki, şöyle göstereyim orada. İkinci durumdaki boşluk oranı E iki olsun. Görüldüğü üzere yine E ikinin E birden fazla olduğunu söylemiştik. Şimdi ilk duruma göre ikinci durumda boşluk oranı fazla, yani yeni boşluklarımız var. Tau gerilmesi uygulanmasından dolayı zemin tanelerin birbiri üzerinde hareket etti ve yeni boşluklar açtı. Peki bu yeni boşluklar ne demektir çocuklar? Bu boşluk dışarıdan su, eğer ortamda yeraltı, yani yeraltı su seviyesinin altına değilseniz havada çekebilirsiniz. Yani dışarıdan bu yeni boşluklarınıza ya su dolduracaksınız veya ne dolduracaksınız çocuklar? Hava dolduracaksınız. İşte bakın burada emme basıncı oluşuyor. Emme basıncı. Bu da negatif. Peki bu negatif emme basıncı dışarıdan su ve hava almak isteyen bir basınç, ama ben drenajsız koşullardayım. Yani dışarıdan su ve hava girmesine izin vermeyeceğim. İşte buradaki eksi, şurada görülen bakınız sıkı kumdaki eksi oradan geliyor. Yani boşluk suyu basıncı ama eksi. Niye? Çünkü yeni hava boşluklarımız var. Yani yeni boşluklarımız var. Bu boşluklara yeraltı su seviyesinin altında su çekmek istiyoruz veya havayla birlikte su çekmek istiyoruz ama Drenaj, yani zeminde bir hacim değişimine izin vermediğimiz için ne oluyor? Burada şu anda eksi bir basınçla karşı karşıya kalıyoruz. Peki bu eksi basınç ne oluyor çocuklar? Bizim buradaki bizim efektif gerilmemizde bir değişim oluyor. Efektif gerilmemizi artıyor. Niye? Toplam gerilme eksi U demiştik. Buradaki U'yu azaltan bir basınç var. İşte bundan dolayı efektif gerilmemizde bir artış oluyor. Bu da bizim ne oluyor? Direncimizi, ki şöyle hemen yazayım size. Tau F'in formülünü hatırlatma babından genel halini yazıyorum. Efektif olarak yazayım şöyle. Bakınız, şu artıyorsa, şu ortamdaki efektif gerilmemiz artıyorsa ne olacak çocuklar? Bizim direncimiz de artıyor demektir. İşte burada gördüğümüz şu direncin artmasının sebebi ortamda negatif bir boşluk suyu basıncı, yani dışarıdan bir şeyler emmeye çalışan bir basınç oluşmasından dolayı. Zaman geçtikçe, yani birim deformasyonlar arttıkça benim sıkı kumum zamanla, ya da daha doğrusu birim deformasyonlarla gösterdiği kayma dayanımı yavaş yavaş artarak yükselme eğilimi gösteriyor. Aynı durumu gelin bir de gevşek kum durumunda inceleyelim. Şurada gevşek yazayım. Gevşek kum durumu. Bakınız, zemin taneleri. Bunlara tau kayma gerilmesi uygulandığı zaman zemin taneleri birbirleri üzerinden hareket ederek sıkı hale, sıkı dizilim haline alıyorlar. Ve bakınız şuradaki ilk boşluğa göre daha az bir boşluk oluyor. Daha az bir boşluk ne demektir? Eğer bu boşlukta daha önceden var olan su veya hava, ikisini birlikte düşünelim. Hava varsa çocuklar sıkışır. Hava zaten bir kayma gerilmesi almadığı için bir sıkıntı yok orada. Ama ya su varsa, bu ortamda, yani şuradaki boşlukta su varsa daha önce daha büyük bir hacimdeydi. Şimdi daha küçük bir hacimde. Yani ne demek bu? Suyu siz ne yapıyorsunuz? Su, su kütlesini sıkıştırmaya başlıyorsunuz. Niye? Çünkü etraftaki taneler gevşek durumdan sıkı duruma doğru geçmek istiyorlar. Su sıkıştırma eğilimi gösterdiği zaman eğer drenaja izin verseydik ne oluyordu? Hemen ortamı terk ediyordu. Bu gerilme altında, yani şuradaki artık veya buradaki boşluk suyu basıncında bir artış olarak karşımıza böyle bir basınç oluşturmuyordu. Ortamı terk ettiği için. Ama ortamı terk etmesine izin vermediğimiz, yani drenaja izin vermediğimiz için suda bir boşluk suyu basıncında bir artık boşluk suyu basıncı artışı görüyoruz. İşte bu artıştan dolayı efektif gerilmeyi tekrar yazayım size.
Şu değerde, yani ilk haldeki boşluk suyu basıncına göre daha fazla bir boşluk suyu basıncı, yani drenaja izin vermediğiniz için oluşacak olan bu artık boşluk suyu basıncı ki bakın burada artı, çünkü niye? Sıkıştırma yönlü. Bakın burada bir üsttekinde rahatlatma yönlüydü. Burada sıkıştırma yönlü. Buradaki boşluk suyu basıncında bir artış olursa sizin efektif gerilmeniz azalacak demektir. Peki efektif gerilmeniz azalırsa ne olur? Şuradaki formülde görüldüğü gibi efektif gerilmedeki azalma sizin kayma direncinize de bir azalmaya neden olacaktır. Zaten bunu şu grafikten görmüştük. Birim deformasyonları, yani kayma yönündeki birim deformasyonları arttırdığımız zaman kayma direncimiz önce artıyor gibi oluyor. Sonra yavaş yavaş bu kayma direncini kaybetmeye doğru gidiyoruz. Bakın gevşek kumdaki bu artı boşluk suyu basıncının sebebi de böylece anlatılmış oldu. Zaten ne demiş çocuklar? Burada bakınız drenajsız durumda burada artık boşluk suyu basıncına göre çizilmiş bir grafik vardı. Şurada da bakınız sıkışma, yani hacimde, numunenin hacminde bir değişime göre sıkışma veya genleşme, genleşme veya sıkışma olarak çizilmişti. Buradaki grafiğin burada çizilmediğini söylemiştik. Niye? Ne demiştik? Drenajsız durum hacim değişimine izin vermediğimiz durum. Madem hacim değişimine izin vermiyorsunuz, böyle bir grafiği çizmemize gerek yok. Ama ne var çocuklar? Hacim değişimine izin vermiyoruz ama ortamda boşluk suyu basıncında bir değişim oluyor. Niye? Suyun çıkışına izin vermiyorsunuz veya girişine izin vermiyorsunuz. O zaman ne oluyor? İzin vermedik suyun çıkışına sıkı kumda boşluk suyu basıncında bir azalma eğilimi eksiden dolayı. İzin vermedik gevşek kumda boşluk suyu basıncında bir artış, yani delta U'yu görmeye başlıyoruz. Peki burada niye bunu çizmedik? Ne demiştik? Drenajlı durumda boşluk suyu basıncında şu delta U oluşmuyordu. Niye? Delta U'nun oluştuğu yer neresi çocuklar? Su. Eğer ortamdaki suyu sıkıştırma yönünde, yani şuradaki gibi sıkıştırma yönünde bir etki olsaydı ve drenaja izin verseydiniz ortamda suyu terk ederdi ve buradaki U yine oluşmazdı. Böylece buradaki iki tane durumu, yani drenajlı durum ve drenajsız durumu sıkı kum ve gevşek kum durumuna göre görsel olarak anlatmaya bitirmiş oldum.